Arkadaşlar merhabalar. Karekök Yayınları'nın AYT Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine çemberde açıların 5. testiyle devam ediyoruz. Bismillah deyip başlayalım. ABCD karesinin içine A ve D merkezli çeyrek çemberler çizilmiştir. Buna göre EBC açısı kaç derecedir diye soruyor arkadaşlar. Bu klasik bir soru arkadaşlar. Her yerde görebilirsiniz bu soruyu. Ne yapacağız? Şu E'ye birleştireceğiz. Yani bakın yarıçaplar çizeceğiz. A merkezli çeyrek daireden bir yarıçap çizdik. D merkezli çeyrek daireden bir yarıçap çizdik. Bakın bu yarıçaplarda ne olacak? Birbirine eşittir. Kare olduğundan bu, burası da eşit olacak. Bakın arkadaşlar 3 tane eşitlik olduğundan bu bir eşkenar üçgen çıkmadı mı? Evet. O zaman buraya 30 derece kalmadı mı? Evet. Tepe açısı 30 derece olan bir ikizkenar üçgenin taban açılarına 75'er derece kalmaz mı? Evet. Şurası da ne olacak arkadaşlar? Tamamı 90 derece ya. 90'a tamamlığı da 15 derece olacak. Zaten bizden de EBC açısını istiyordu. Yani cevap Edirne. Gelelim ikinci sorumuza. O ve E yarım çemberlerin merkezleri. Evet, O merkezmiş. Bakın E de merkezmiş. Tamam. X kaç derecedir diye soruyor arkadaşlar. Şu yarıçap muhabbetinden dolayı arkadaşlar şurası da X olmaz mı? Evet. Şimdi bakın merkezden, bakın şu merkezden kirişe indirilen doğru, kirişe inen doğru dik değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman burası 90 derece olacak. Öyle değil mi? O zaman bakın E merkezli çemberde şurası yarıçap değil mi? Burası da yarıçapta aynı zamanda. Bir ikizkenar üçgen oluşmuş oldu. O zaman tepe açısı 90 derece ise bakın taban açılarına 45-45 kalacak. Şu üçgene baktığımız zaman arkadaşlar 2x eşittir 45 olmaz mı? 2 iç bir dıştan. X buradan 22,5 derece olmuş olur. Doğru cevabımız E şıkkı. Gayet güzel bir soru arkadaşlar. İşaret koyabiliriz. Geldik üçüncü sorumuza. O merkezli yarım çemberin içine O ve E noktalarında teğet olan çemberler çizilmiştir. Evet. Tamam. Doğrusallık vermiş. AO ile BC birbirine eşittir demiş. Bakın AO yarıçap değil mi? O zaman benzer şekilde OB de yarıçaptır. Öyle değil mi? Bakın şurada merkez var. Değil mi? Şurada da bir teğetlik var. Merkezle teğeti her zaman ne yapacağız arkadaşlar? Birleştireceğiz ve 90 derece olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Bunu yaptık. Şimdi buradan başka neler yapabiliriz? Şimdi o zaman burası da yarıçap olduğundan burası da eşit değil mi? Bakın ben şurayı da birleştirecek olursam, muhteşem üçlüden dolayı burası da eşit olacak. O zaman arkadaşlar bakın 3 tane eşitlikten dolayı eşkenar üçgen çıkmadı mı şurası?
Evet. ODC bir eşkenar üçgen çıkmış oldu. Öyle değil mi? Evet. Şimdi ne yapacağız? Şuralarda 30 derece olur. En fazla onları yazabiliriz. Buradan başka da bir şey şu anlık yapamıyoruz herhalde. Şu rengimizi bir değiştirelim. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Küçük çemberin merkezini kullanırım. Şurada bir merkez almış olsam. Merkez, bakın merkezden teğete indirdiğim doğru dik olmayacak mı? Evet. 90 ise şuraya da 30 derece kalmayacak mı arkadaşlar? Evet. Bakın yukarıdaki teğetle de birleştirecek olursam burası O merkezli çemberin yarıçapı olmuş oldu. Öyle değil mi? OB de yarıçap. OE de yarıçap. O zaman burası da eşitlik olmayacak mı arkadaşlar? Bakın şurası tamamı 60'tı ya, şuranın tamamı 60'tı. O zaman bakın şurası 90, 45, 45, 90 üçgeni oldu. Öyle değil mi? Evet. Şu küçük kısma ne kaldı? Bu küçük kısmı da 15 derece kaldı. Tamam, o zaman soru bitti arkadaşlar. Nasıl bitti? Bakın dikkat edecek olursanız şu üçgene bakın. Şu üçgene bakın. Bakın şurası da şurasını bulmamız lazım değil mi? İki iç bir dış yapmamız için. Bakın şurası yarıçap değil mi? Buralar yarıçap. O zaman 30'a 30 olmayacak mı buralar? Evet. Şu yeşille taradığım üçgene bakacak olursak arkadaşlar, bir de kırmızıyla taralım. Şu üçgene bakacak olursak 30 ile 45'i toplarsam ben alfaya eşit olmayacak mı? Alfa eşittir 30 artı 45'ten 75 olmuş olacak. Valla canavar gibi soru yani. Doğru cevabımız A şıkkı. Geldik dördüncü sorumuza. AB çaplı yarım çemberde bakın 70 dereceyi vermiş. EC ile de EB birbirine eşittir demiş. X kaç derecedir? Hemen şimdi arkadaşlar bu eşitlikler arasında ilgi ve alakayı kurmamız lazım. Nasıl kuracağız? Hemen şöyle bakın. Şöyle AE'yi birleştirecek olursam çapı gören çevre açıdan burası 90 derece olacak. Öyle değil mi? Burası 90 ise burası da 90 olacak. Şu açıya ne kalacak arkadaşlar? 20 derece kalacak. Öyle değil mi? Şimdi dik tabanı iki eşit parçaya görmemiş mi? Bölmemiş mi? Evet. Bu hangi üçgenlerde geçerli? İkizkenar üçgenlerde geçerli. İkizkenar üçgense aynı zamanda burası da açıortay olmayacak mıydı arkadaşlar? Biz biliyoruz değil mi? Şöyle bir ikizkenar üçgende bakın dik tabanı iki eşit parçaya böldüyse bu aynı zamanda ikizkenar üçgendir. Aynı zamanda buralar açıortaydır. Tamam. Şimdi aynı zamanda bakın ADB üçgeninde D açısı da 90 derece olmayacak mı? Evet. Neden? Çünkü çapı gören çevre açı 90 derecedir. Tamam. Şu kısım zaten 40. O zaman x'e de ne kalıyor arkadaşlar? 50 kalmış oluyor. Doğru cevabımız E şıkkı.
Geldik 5. sorumuza. AB çaplı yarım çemberde bakın A açısının 40 derece olduğunu vermiş. OC ile BD. Neresi OC? Şurası ve BD. BD de şurası. Evet, yine karışık yerde bir eşitlik var. Sıkıntı. Alfa kaç derecedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi hemen sorunun çözümüne başlamadan önce bu ilgi alakayı nasıl kuracağız? Çünkü bu ilgi alakayı kurmadan arkadaşlar sorunun çözümünü yapamayız. Bir yerde tıkanır kalırız. Değil mi? Evet. Şimdi çapı gören çevre açı muhabbetinden dolayı şu D açısı 90 derece olur mu? Olur. Evet. Şimdi bu farklı yerlerdeki, alakasız yerlerdeki eşitlikler arasında bağlantı kurmak için aklımıza hemen işte ne gelebilir? Muhteşem üçlü gelebilir, değil mi? O orta taban gelebilir, ikizkenarlık gelebilir. Bakalım şöyle muhteşem üçlüyle ilgili yapabileceğimiz bir şey ne olabilir? Bakın şurayı çizmiş olsam derim ki buralar buralar eşittir derim. Bu alakasız yerdeki eşitlikle alakalı bir bağlantı kuramadık. Demek ki muhteşem üçlü olmayacak. O zaman bakın aklımıza hemen diğeri gelsin. Ne gelsin? Biraz daha düzgün çizelim. Orta taban gelsin. Öyle değil mi? Bakın buralar eşit değil mi? Evet. Bakın aynı zamanda merkezden şurası AD kiriş olduğundan merkezden kirişe indirilen doğru dik değil mi? Evet. Buralar da eşit olacak o zaman. Yani bakın dikkat ederseniz 1'e 2 oranı yok mu? Evet. Bakın 1'e 2 oranı. Aynı zamanda burası K ise şurası da 2K olmayacak mı? Orası 2K olduğundan da OC'de 2K olmaz mı? Bakın OC'de 2K olmuş olacak. Evet, çok güzel bir şey çıktı. Ne çıktı arkadaşlar? Dikkat ederseniz şuraya ne diyelim? T diyelim. TOC. Bakın TOC. T'nin olduğu yer bakın dik. TOC. Bakın şurası K ise 2K çıktı. Öyle değil mi? Hangi üçgenlerde geçerli bu? 30 60 90 üçgeninde. 30'un karşısı K ise 90'ın karşısı 2K olacak. Diğerine de 60 derece kalıyor. O zaman bakın 30'un karşısı K olacak değil mi? O zaman burası 30 olur. Burası 30 ise burası 60 derece olur. Burası şu üçgende bakın 90 40 buraya 50 kaldı. 50 artı 60 50 artı 60 artı alfa eşittir 180 olacağından 110 artı alfa eşittir 180, alfa eşittir 70 olacak. Doğru cevabımız E şıkkı. Aa, bu da canavar gibi soru. Bugün epey bir canavar sorularımız var anlaşıldı. Evet, geldik 6. sorumuza. AB ve BC çaplı yarım çemberlerde AD 12'dir, BD 4'tür. Buna göre x kaç derecedir? Hemen Çapı gören çevre açı olduğundan dolayı 90 dereceyi yapıştırdık. Benzer şekilde küçük çembere baktığım zaman şurayı birleştirdiğim zaman BC çap olduğundan dolayı çapı gören çevre açı muhabbetinden burası da 90 derece olacaktır. Ben yüksekliğine h dersem dikten dikinilmiş, o zaman aklıma Öklit gelecekti. H kare eşittir 12 çarpı 4'ten h kare eşittir 48, h eşittir 4 kök 3 olacak. Öyle değil mi? Bakın demek ki şurası neymiş? 4 kök 3'müş. 4, 4 kök 3. O zaman Pisagor bağıntısını yaparsam hipotenüste 8 çıkar. Bu hangi üçgende geçerli? Bakın 8, 4 kök 3 ve 4. Bu demek ki 30 60 90 üçgende değil mi? 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı 8'dir. 60'ın karşısı 4 kök 3'tür. 4 kök 3 bakın burada x olduğundan dolayı x demek ki 60 derece olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik 7. sorumuza. Şekildeki çemberde bakın 69'a 21 vermiş. Tamam. 69'a 21'i topladım. Kaç yaptı? 90 derece yaptı. Öyle değil mi? Ben şu AC'yi çizersem bakın çapı gören çevre açı 90 derece olmuş olur. Demek ki AC burada çap. Aynı şekilde bakın EF ile FK birbirine eşit değil mi? Tamam. O zaman bakın oradaki ilgi ve alakayı kurmak için ben şurayı çizersem bakın AC'yi gördüğünden dolayı orası da 90 derece olur değil mi? F açısı da 90 derece olur. Dik tabanı iki eş parçaya ayırmış. O zaman ne olacak arkadaşlar? Aynı zamanda şurası ikiz açıortay olacak. Şurası AK ile bakın EA birbirine eşittir. Öyle değil mi? AK ile de neresi birbirine eşitti? EC birbirine eşitti. Evet. Şimdi eşitlikler arasında ilgi ve alakayı kurduk. Aynı zamanda şuralarda açı ortay olmak zorunda. X bölü 2'ye X bölü 2. Öyle değil mi? Bakın şurası 21 ise aynı yayı gördüklerinden dolayı şurası da 21 olmaz mı? Bakın. Evet. Şimdi arkadaşlar ikizkenar üçgen değil miydi? EAC üçgeni. Tamam. O zaman bakın şurası tamamı ne olacak? X bölü 2, X bölü 2 daha X, X artı 21. Öyle değil mi? O zaman burası da X artı 21 olmuş olacak. Şimdi AFC üçgeninde üçgenin iç açılarını toplayacak olursam bakın x bölü 2 artı 21 artı x artı 21 artı 90 eşittir 180'den 3x bölü 2 artı 42, bunu attım 90, 3x bölü 2 eşittir 48, sadeleştirdim 16, x de buradan 32 gelmiş olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı. Vallahi bu da fena değil.
8. sorumuza geldik. O merkezli çeyrek çemberde bakın 25 dereceyi vermiş. BD ile de CD birbirine eşittir demiş. Evet. Alfa kaç derecedir? Bakın dik tabanı yine iki eşit parçaya bölmüş. Öyle değil mi? O zaman bu ikizkenar üçgendir. Hemen ikizkenar olduğunu belirtelim. Ve ikizkenar olduğundan alfaya alfa olacak değil mi? Bir de en fazla yazabileceğimiz burada açıortay. Açıortay olduğunu yazarız. Sonra ne yaparız arkadaşlar? Bakın şurası 90 derece. Buranın 65 derece olduğunu yazarız ve tıkanırız. Değil mi? Demek ki buradan başka bir şey yapmamız lazım. Yani şu 90'ın özelliğini buradan kullanamadık. İkizkenarlıktan kullanamadık. O zaman o 90 derecenin özelliğini başka bir yerden kullanmaya çalışalım. Şunu şöyle uzatsam arkadaşlar. Şöyle uzatsam. Diyorsunuz ki niye uzatıyorsunuz şimdi böyle? Değil mi? Evet. Şimdi şöyle çemberin de şu şekilde geçtiğini varsayarsak bakın çapı gören çevre açı 90 derece, ondan dolayı bu şekilde yaptım. Bakın şuralarda birbirine eşittir değil mi? Bunlar O merkezli çember ya, uzattığım zaman yarıçap oldu buralar. Bakın dik tabanı iki eş parçaya böldüğünden dolayı o zaman şurası da şöyle çizgi olmaz mı? 25 ise bakın bu ikizkenar üçgen değil mi? O zaman bakın şurası da 25 olması lazım. Oo, şimdi kaymak gibi oldu. Niye? Bakın şu üçgene baktığımız zaman, 25, 90. O zaman şuranın tamamı ne olacak arkadaşlar? 65 olacak. 25'i buradaysa alfaya ne kaldı? 40 kalmış oldu arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı. Vallahi bu da mükemmel bir soru yani. Geldik 9. sorumuza. O merkezli çeyrek çemberde bakın diklikleri vermiş. OA CH'ın iki katıymış. CH neresi? Şöyle. Şurası K ise COH'da OA da 2K. Öyle değil mi? Tamam. O burası 90 derece çeyrek çember olduğundan dolayı alfa kaç derecedir diye soruyor. Sanki bakın şuradaki dikliği kullanabilmemiz için dikten dik inilmiş de ama bu bir üçgenin içerisinde değil. O zaman üçgenin içerisine atalım bunu. Şöyle yapalım. Tamam. O zaman bakın o tam merkezli ya, değil mi? O zaman bakın burası 2K ise burası da 2K olmayacak mı? Evet, güzel bir şey çıktı. Biz daha önceki bilgilerimizden hatırlıyoruz ki dikten dik inildiği zaman burası H ise burası 4H oluyordu. Hangi üçgende geçerliydi bu? 15, 75, 90 üçgende geçerliydi. Öyle değil mi? O zaman bakın o zaman burası ne olacak? 15 derece olacak. Burası 75 derece olacak. Burası 75 derece olacak. Ters açılardan da 75 derece gelecek arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı. Vallahi buna da bir yıldız <laughs> atalım ya.
Evet. Geldik 10. sorumuza. ABC üçgeninde dikliği vermiş. İki tane diklik var. ABC açısı 70 derecedir demiş. Şuranın tamamı 70 dereceymiş. X kaç dereceymiş? Şimdi arkadaşlar bunları üçgen bilgimizle çözebilir miyiz? Şimdi diyeceksiniz ki yani çemberlerde üçgenin ne alakası var? Öyle değil mi? Şöyle bir alakası var arkadaşlar. Şimdi aynı hipotenüsü gören üçgenler, bakın hipotenüsleri aynıysa bu üçgenlerin ikisinde de hipotenüs BC uzunluğu, öyle değil mi? O zaman hipotenüsleri aynı olan dik üçgenler etrafından bir çember geçer arkadaşlar. Evet, çemberimizi geçirdik. Neden? Çünkü iki dik üçgenin hipotenüsü de BC olduğundan dolayı. Burası 70 ise bakın BDC üçgenine baktığımızda 70 ise şuraya ne kalıyor arkadaşlar? Şuraya 20 kalıyor. Öyle değil mi? O zaman cevabımız çıktı. Nasıl çıktı? Şöyle bakın 20'nin görmüş olduğu yay burası değil mi? X de aynı yayı görmüyor mu? O zaman X de ne olacak? 20 derece olmuş olacak arkadaşlar. Bu da bir yıldızı hak ediyor. Geldik 11. sorumuza. ABC üçgeninde bakın diklikleri vermiş yine. FEK 50 derece demiş. BE ile EC birbirine eşittir demiş. Alfa kaç derecedir demiş. O zaman burası da 90 değil mi? Burası da 90. Muhteşem üçlülerden dolayı buralarda eşit olur arkadaşlar. Yine benzer şekilde iki tane dik üçgen var. Hipotenüsleri ortak mı? Ortak. O zaman ne yapacağız? Bu hipotenüsleri ortak olan dik üçgenlerin etrafından bir çember çizeceğiz. Çizelim. Evet. Şimdi şurası tam merkez olduğundan dolayı değil mi? Şunlar bakın yarıçap aynı zamanda. Merkez olduğundan dolayı merkez açının ölçüsü görmüş olduğu yayın ölçüsüne eşittir. O zaman bakın burası da 50 olmuş olur. Öyle değil mi? Evet. Şimdi dikkat edecek olursak arkadaşlar şu C açısı ne olacak? Görmüş olduğu yayın yarısı olacak. Öyle değil mi? Çevre açı olduğundan dolayı burası 25. Şimdi AFC üçgenine dikkat ederseniz 90 artı 25 artı alfa 180 olacak. Bakın alfa da buradan ne gelecek? 65 mi geliyor? Evet. Doğru cevabımız D şıkkı. Buna da bir yıldız atalım. Geldik bugünkü son sorumuza. ABC ve BDC üçgen. ABC açısı bakın 55, 35, 35 eşitlikleri vermiş. Bakın şunlar eşitmiş değil mi? AF bakın CD AF'nin iki katıymış. Buraya ben K diyecek olursam burası 2K olmuş oluyor. Burası K ise burası da K oldu. Öyle değil mi? 35 35'ten bakın burası 70 oldu.
70. O zaman bakın şuraya da mı 55 kaldı? Evet, buraya da 55 kaldı. O zaman 55 ile 35 topladığım zaman burası da 90 derece oldu. Öyle değil mi? Evet, şimdi bir ilgi alaka kuracağız. Bakın şurası 55 ya. Burası da 55. Burası da bir ikizkenar üçgen. Öyle değil mi? Aynı zamanda muhteşem üçlüden de yazabilirdik. Burası da K olmuş olur. BC uzunluğu 2K. DC uzunluğu da 2K. Bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen var. Hemen tabanına da baktığım tabanda bakın kenar ortay. O zaman bu hangi üçgende geçerlidir? İkizkenar üçgende geçerlidir. Öyle değil mi? Şimdi dik tabanı iki eşit parçaya böldü. Buradan hala x'e ulaşamadık. Buradan ne yapmamız lazım? Evet, bakın şu A açısına dikkat ettiğimizde 90 derece değil miydi? Evet. Bakın şurası da tamamı 90 derece değil mi? Bunların hipotenüsleri de ortak değil mi? Bakın yine BC. Hipotenüsleri ortak olduğundan dolayı biz ne yapıyorduk? Bunun etrafından bir çember geçirebiliyorduk. Evet. Çemberimizi de pek güzel olmasa da çizdik. Evet. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz bakın şu 35'in görmüş olduğu yay neresi? Burası 70 olur değil mi? Çevre açı olduğundan. Şimdi şu x'e bakın. X de aynı yayı görmüyor mu? Evet. O zaman yani burası 2x olmuş olacak aynı zamanda. 2x 70 ise x buradan 35 olmuş olacak. Doğru cevabımız E şıkkı. Buna da bir yıldız attıktan sonra hatta 2 yıldız atalım. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.